Arkadaşlar Batu'yu arıyorum. Hiçbir yerde yok. Aa, galiba gördüm. Aa, burada Bera'yı gördüm, Bera'yı. Bera'yı gördüm ben. Batu'yu hala bulamadım. Nerede acaba? Aa, Dino burada. Batu neredesin Batu? Aa, buldum Batu'yu. Batu'yu buldum, Batu'yu. Batu. Hadi kay bakalım. Cumburlop. Vay, çok güzeldi. Hadi kay bakalım bir daha. Batu, Batu. Batu eğlenmeyi çok seviyor. Ve bravo. Cılıp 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 cılıp. <laughs> Batu. Çok gürültülü, Batu Batu diye bağırıyorum. Batu beni duymuyor. Çünkü her yerden sular geliyor. Bera da burada. Bera da burada. Hoppala. Batu bir daha, bir daha. Batu koş bir daha. Batu, Batu, Batu. Aa, Batu başka bir yere gidiyor. Vay.
Bera kız gel annem. Gel aşkım. Bera. Neredesin ya sen? Gel gel bana gel. Beracık. Beracık gel gel gel. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun Bera? Bak cadıya bak bak yürüyor bak bak. Bera. Hadi gel anneciğim bana. Gel gel ben gidiyorum. Gel gel gel. Kaçtım kaçtım. Gel gel. Bak bak geliyor beni takip ediyor bak bak. Kaçtım işte. Kaçtım Bera kız. Gel. Kollar geriye gidiyor sanki birazcık ya. Bak çarptım Bera.